Arkadaşlar hayırlı akşamlar. İnegöl'den Bursa'ya gelen bir Clio dört aracımız. Aracımıza kaput açmadan ayna dahil Amerikan park yaptık. Kısalarına ve uzunlarına odak led taktık. Aküde herhangi bir bağlantımız yok. Soket diplerinde kablo vesaire hiçbir şey kesmedik. Sol farın oradan akünün oradan sağ tarafa kablo çekmedik şu hizadan. Kaputumuzu şimdi daha yeni açıyoruz. Bir tek far takarken açmıştık. Farlarımızı da gösterelim. Ee, kısa farları açar mısın? Kısa farları aç. Bir tık daha çevir. Farlarımız şu şekilde arkadaşlar. Odaklı led, göz almayan ledlerden. Selektör atar mısın? Selektörler de yine odaklı. Bir daha at. Bakın tam aracın orta kısmını gösteriyor. Ayna dahil Amerikan park yaptık arkadaşlar. Aynaları dahil ederken kapı döşemesi, ayna vesaire hiçbir şey sökmedik. Çamurluk arasından kablo vesaire hiçbir şey çekmedik. Kapı döşemesi, ayna camı, ayna kapağı veya ayna hiçbir şey sökülmeden ayna dahil Amerikan park yapıldı. Ee, sola sinyal verebilir misin? Sol sinyalde sağ tarafı kapatıyor tamamen. Orijinale dönüyor araç. Bırakalım. Sinyal bırakıldığında hızlı şekilde devreye giriyor Amerikanlar. Sağ sinyal. Sağ sinyalde de solu kapatıyor arkadaşlar. İnegöl'e hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamasında WhatsApp mesaj numarası olacak. Ee, oradaki mesaj numarasından ulaşabilirsiniz. Hayırlı akşamlar.